Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizlerle tığ işi, trabzandan oluşan, iki sıradan oluşan çok güzel bir örgü çalışması yapacağım. Lif ipleriyle çalışacağım. Sizler daha kalın iplerle bebek battaniyesi, makrome iplerle çanta, birçok yere uyarlayabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken ipinizi ve tığınızı ayarlayarak istediğiniz her şeye uyarlamak. Evet, böyle kırmızı ve beyaz e, lif iplerim mevcut. Kartopu bonbon e, yanılmıyorsam yani marka olarak bayağıdır lif ipi de kullanmıyorum. Evet, hemen tığımın numarası üç, e, numarası üç, bir yetmiş milimetre tığımız var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Kırmızı renkle göstereceğim. İnşallah yansıtabilirim. Bu şekilde çevirdim. Kilit bir zincir oluşturdum. Zincir çekelim arkadaşlar. Sizlere model anlatımı yapacağım için bu şekilde fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Kısaca anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi öreceğiniz yere uygun olarak zincirimizi çekerek başlayabilirsiniz. Malum kış olduğu için hep karanlığa kalıyor arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine ikili bir trabzan ördüm. İpimi doladım. Hemen yanındaki şöyle yuva boşluğuna bir ikili trabzan daha ördüm. İpimi doladım. Hemen yanındaki yuva boşluğuna bir defadan dolayıp iki defadan ördüğümüz bir ikili trabzan. Bu şekilde ikili trabzanlar örelim. İpimi doladım. Hemen yanındaki yuva boşluğuna ikili bir trabzan. İpimi doladım. Hemen yanındaki yuvadan şöyle bir ikili trabzan. Bir defadan dolayıp iki defadan öreceğimiz ikili trabzanlarla ilk sıramızı ayarlıyoruz. En başa kadar bu şekilde götürelim arkadaşlar. Evet, modelim üç ve üçün katları, yandaki trabzanlarda iki tane, yani beş oluyor. Topladım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. Şu ilk zincirim birinci trabzana eşdeğer sayılıyor. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Hemen yanında şöyle gerisine doğru, gerisin geriye ilk trabzanın tepesine şöyle bir ikili trabzan ördüm.
İpimi doladım. Şöyle en başta yani bir gerideki ikinci trabzanın tepesine şöyle bir ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Şimdi biten kısım şurası bakın. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Şu ördüğüme değil bakın hemen şöyle bir gerisindeki trabzanın tepesine ikili bir trabzan ördüm. İpimi doladım. Bir geriye yine şöyle ipimizi dolayıp bir gerideki trabzanın tepesine ikili trabzan. İpimi doladım. Bakın bitiş kısmı burası. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir ikili trabzan, ipimi doladım. Bir geriye ikili trabzan, ipimi doladım. Bir geriye ikili trabzan, İpimi doladım. Bakın bitiş kısmı burası. Bunu saymıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine ikili trabzan, bir geriye ikili trabzan, ipimi doladım. Şöyle bir geriye ikili trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı en başa kadar götürelim. Evet, son kısmımı birlikte çalışmak istiyorum. Bir gerisinden yine ördüm. İpimi doladım. Son trabzanımızın şöyle tepesine bir üçlü trabzan çıkardım. Şimdi hemen beyaz rengimizle devam edeceğim. Diğer rengime geçiyorum. Modelimi çevirdim. İpimi içerisinden geçiş yaptım. Bunu sıkılaştırdım. bir, iki, üç zincir. Bu ipimi arada yürüteceğim. Şu trabzana eşdeğer sayılıyor. Bakın ilk trabzanın tepesindeki yuva boşluğuna bir trabzan, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. üç taneydi. üç tane trabzan ördüm. Hemen diğer trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Diğer yanındaki trabzanın tepesine ikili trabzan. Yine ikili trabzan. Bu şekilde üç tane bakın çiçeklerin tepesi, tepelerine, tepelerindeki yuva boşluklarına, bu ipi de bu arada yürütüyorum içinde ikili trabzanlar oluşturuyoruz. iki ve üç. Yani bu sıramız tamamen trabzan çalışması oluyor. Üçerli tekrar eski haline gelmiş oluyor ilk sıramızın. Örelim bu şekilde. Evet, son kısmı da birlikte çalışalım. Son üçlü trabzanın tepesine ördüm. İpimi doladım. Şöyle trabzanın tepesine bitişlerde üçlü trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, modelimizi çevirdik. Burada yine aynı şeyler tekrar örüyoruz arkadaşlar. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir tekli trabzan.
Devam ediyorum. İpimi doladım. Bir gerideki trabzanın tepesine ikili bir trabzan. İpimi doladım. Bakın şöyle bir gerideki trabzanın tepesine ikili bir trabzan. İpimi doladım. Bitiş kısmı burası. Bunu saymıyoruz. Zaten belirgin. Bakın tepelerinde üç tane trabzanlar belirgin artık. Saymaya bile gerek yok. Yine de sayalım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Şöyle bakın. Bir gerisine ikili trabzan. İpimi doladım. Bir gerisine biraz geniş tutalım bu tekrar geri geri çalıştıklarımızın kasmasın arkadaşlar. İpimi doladım. Bir, bakın burası bitiş kısmı, bunu saymıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Bir gerisine ipimi doladım. Bir gerisine ikili trabzan. İpimizi doluyoruz, sayıyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan, bir gerisine ve bir gerisine iki tane çak böyle çarpı şeklinde ikili trabzan ördüm. Artık buradan sonra zaten aynı şekilde devam ediyor. Sonuncuyu da birlikte çalışalım. Böyle bir tane üçüncüsünün tepesine, bir gerisine ipimi doladım. Bir gerisine bu şekilde. Takılırsanız videomu durdurup başa alıp tekrar izleyebilirsiniz. İpimi doladım. Son trabzanımın tepesine bir böyle ikili ya da üçlü trabzan örebilirsiniz. Şurada zincir e, şey var arkadaşlar, ipimin arada yürüttüğüm ipim yani. Evet, şimdi beyaz rengi bıraktık. Kırmızı rengi arka tarafından bu şekilde alıyorum. İçerisinden geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şöyle belirgin zaten arkadaşlar. Tepelerine yine üç tane ikili trabzanlar örelim. İpimi doladım. Tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. İkili bir trabzan. Yine şöyle tepelerine birer ikili trabzan örelim. Çok güzel bir model. İki sıradan oluşuyor. Bir sıra tamamen trabzan. İkinci sıra üç tane ilerisinden trabzanla gerisin geri ikili örerek oluşan harika bir model. Kırmızıyla birazcık kendime risk aldım. Koyu renkler genelde çekimlerde net gözükmüyor ama inşallah gösterebilmişimdir.
Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz her sırasını rengarenk çalışabilirsiniz. Daha farklı üç sıra iki sırada bir çalışabilirsiniz. Tek renkte çalışabilirsiniz. Tamamen ipinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz. Öncesinde ördüğüm parçayı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Yine kırmızı beyaz şeklinde lif ipi, tabi bunu da belirtmek istiyorum. Bakın arka kısmı da çok güzel. Bebek battaniyesi olarak astarsız astarlı çalışılabilir. Çok güzel hırka, yelek, atkı, bere, eldiven, patik, çantalara uyarlanabilir. Yani her yerde elbiselerde de çalışabilirsiniz. Sadece ipinizi ve tığınızı ayarlamanız yeterli. Buraya kadar gelip bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olup yorum beğeniyle destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Zil bildirimini aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden anında haberdar olursunuz. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yakın çevrenizle ve tüm arkadaşlarınızla da paylaşarak destek olursunuz. YouTube'da, Google aramalarında en üst sıralarda görüşmek dileğiyle. Ve inşallah her geçen gün daha çok büyüyen bir aile oluyoruz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için beni takipte kalın arkadaşlar. Yeni örgü fikirleri, tığ işi, şiş işi, güzel çalışmalar için inşallah hep beraber devam edeceğiz. Ee, bakalım belki ilerleyen zamanda yazmayla ilgili tığ oyaları da düşünüyorum. Bakalım Rabbim nasıl yol gösterecek, ne yapacağız bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.